Depremin vurduğu on bir kent turunçgil üretiminin yüzde altmışını karşılıyor. Deprem sonrası bölgedeki göçün artması tarımı da tehdit ediyor. Uzmanlar hasat yapılmazsa önümüzdeki yıl rekoltenin büyük oranda düşebileceğini söylüyor.
Depremden etkilenen on bir ilde tarım da sekteye uğradı. Ekili araziler zarar gördü. Bölgedeki göç nedeniyle çalışacak işçi bulunamıyor.
Depremin olduğu on bir tane ilimiz özellikle Türkiye meyveciliğinde önemli bir potansiyele sahip.
Türkiye'nin turunçgil ihtiyacının yüzde altmışı depremin olduğu bölgelerden karşılanıyor. Hasat zamanı yaklaştığı için de uzmanlar bu dönemin aksatılmaması uyarısında bulunuyor.
Başta portakal, limon, mandalin ve altın top olmak üzere bu ürünlerin hasat zamanı belir. Özellikle limonda küttiken limonu ve yakında da Valencia portakalı başlayacak ve bu ürünlerin hasat zamanına karşılık gelmesi de burada doğru zamanda bu hasatların yapılması gerekiyor.
İhracatında yüzde kırkının yapıldığı deprem bölgesinde hasat gecikirse bir sonraki yıl hem rekoltede hem de ihracatta düşüş olabileceği belirtiliyor.
Hasat zamanında tamamlanamazsa bir sonraki yılın ürününde de bir azalma meydana gelebilir. O nedenle bu bölgede özellikle meyvecilikle ilgili bu işlemlerin doğru bir şekilde yapılması gerekiyor.
Üreticilere gübre ve mazot desteği sağlanması talep ediliyor.